Yukşel garaka, batma tehlikesi olan gemideki insan gibi devamlı Allahümme sellim sellim dermiş. Süfyan-ı Sevri Hazretleri.
Bazen yazdırıyordun eskiden, şimdi hiçbir şey yazdırmıyorsun.
Sellim sellim ya Hafiz ne var ya.
Her gün bir şey yazdırman lazım bize yani.
Ha ya, yazın bakın arkadaşlar, yazınız.
Yazar. Yazar.
Süfyan-ı Sevri Hazretleri'nin beli genç yaşında bükülmüştü.
Kağıt var mı orada? Sen kağıttayım fazla.
Ben vereyim sana İsmail abi.
Çantamda var.
Süfyan-ı Sevri Hazretleri'nin beli genç yaşında ikiye bükülmüştü. O kitaptan bu kitaptan. Süfyan-ı Sevri Hazretleri'nin beli genç yaşında bükülmüştü.
Yani
Sevri, F ile Sevri Hazretleri'nin beli genç yaşında bükülmüştü. Sebebini sordular. Sebebini sordular. Sebebini sordular. Yani niye bu yaşında belin ikiye büküldü diye sebebini sordular. Cevaben dedi ki, kendisinden ilim tahsil ettiğim hocam, kendisinden ilim tahsil ettiğim hocam son nefeste imansız gitti. Son nefeste imansız gitti. Ondan bu hale geldim dedi. Ya ondan bu hale geldim dedi. Süfyan-ı Sevri Hazretleri abi ya. Mezhep sahibidir. Mutlak müçtehittir. Eğme-i metbuindendir. İmam-ı Azam Hazretleri gibi mezhep sahibidir. İşte Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bunun mezhebindendir mesela.
imansız gitmiştir.
İmansız git. Kendisinden ilim taallüm ettiğim hocam son nefeste imansız gitti. İmansız gitti. Ondan bu hale geldim dedi. İbretamizdir.
Ne dermiş hocam? Şey,
Allahümme sellim sellim. Devamlı. Arapçasını yazınız arkadaşlar.
Dur onu da yazalım.
Yazın.
Yine Süfyan Sevri Hazretleri mi diyormuş abi?
Arapça yazın. Ha. Yazın Hasan abi, Arapça yazın.
Tam söyle.
Kâne Süfyânü Sevriyyü. Kâne Süfyânü Sevriyyü. Süfyan-ı Sevri Hazretleri idi. Yekûlü şöyle söyler idi. Allahümme sellim sellim. Allahümme sellim sellim der idi devamlı. Allah'ım selamet ver, iman selamet ver der idi. Kennehu sanki o, kennehu sanki o fi sefinetin, bir gemideydi.
Öyle gemi ki, o zaman meçhul okumayalım. Yahşel garaka. Yahşel garaka.
Kenne
Yahşe el garaka. Batmaktan, meçhul.
kenne
Yuhşel garaka.
kenne bir sefine
Keennehu fi
bir sefine
sefinetin yuhşel garaka. Yuhşel garaka.
Batmasından korkulan.
Batmasından korkulan bir geminin içerisinde idi sanki.
Gemi gibidir.
Evet.
Geminin içinde, geminin içinde. Gemi gibi.
Yüksel Kara, evet.
Batmasından korkulan
Bir gemi içerisinde idi sanki.
evet gemi içinde.
Gemi içerisindeki gibi kendini hissediyor. Kabul ediyor.
Allahümme sellim sellim.
Bir de şey daha yazın Hasan abi, sen sebep oldun.
Yazalım abi. Yazalım abi.
Dervişlere taş atan, dervişlere taş atan bu alemden imanla göçer mi?
Kim? Aynı zat mı?
Yok, Üftade Hazretleri. Dervişlere taş atan bu alemden imanla göçer mi?
Bu alemden.
İmanla göçer mi? Bu alemden imanla göçer mi?
Kim bu abi?
Üftade Hazretleri. Üftade Hazretleri. Üftade Hazretleri. Ya şunu da yazın be. Bilhassa talebe anlatırsınız.
Söyle abi, söyle abi. Bunlar
100 şeytanın yapamadığını, 100 şeytanın yapamadığını, 100 şeytanın yapamadığını, 100 şeytanın yapamadığını bir nefis bir anda yapar. 100 şeytanın yapamadığını bir nefis bir anda yapar. Behat Nakşibend Hazretleri. Behaüddin Nakşibend Hazretleri. Devam ediyoruz. 60 azgın şeytanın, bilhassa Hoca Efendiler talebe anlatırlar. 60 azgın şeytanın yapamadığını, 60 azgın şeytanın yapamadığını bir kötü arkadaş bir anda yapar. 60 azgın şeytanın yapamadığını bir kötü arkadaş bir anda yapar. Bişri Hafi Hazretleri yazmak isterseniz. Bişri Hafi Hazretleri.
Bir arkadaş işte bir kötü.
60 azgın şeytanın yapamadığını bir kötü arkadaş bir anda yapar. Bir kötü arkadaş bir anda yapar. Bişri Hafi Hazretleri.
Bir şey daha yazınız.
İlişki kafi değil mi?
Hafi.
Söyle mi bunu?
Çoluk, evet. Bu ayrı. Çoluk çocuğumun arasında bir kere sümkürmedim. Hakim Tirmizi Hazretleri.
Bir dakika, çoluk çocuğu
Çoluk çocuğumun arasında, ehlim arasında değil ben. Çoluk çocuğumun edepten. Çoluk çocuğumun arasında bir kere sümkürmedim. Bir kere sümkürmedim. Edep.
sümkürmedim mi diyor.
<laughs> Sümkürmedim. Sümkürmedim.
Kim diyor hocam?
Hakim Tirmizi Hazretleri. Büyük Evliyaullah'tan. Hakim Tirmizi Hazretleri.
Edep sayıyorsun.
Aman bunu güzel yaz. Hakim Büyük Evliyaullah'tan. Şu son olsun. Şekavet alametleri deyin. Mehmet abi bundan sohbet edersiniz. Ziya Hoca bazı dersin bundan ya. Niye yazmazsın ya?
Abi sonu gelmiyor ki yazdığından bir planı yok. Programı yok. Kapanmış. Sen yazsın
Ne
Lütfen Ziya Hoca.
<laughs> Bunlar
Alametleri.
Hocamda laf yok.
Bacanağını her zaman yazdırırsa hocam.
Şıkların sonu gelmez ki hepsi ya.
yok, bu son. <laughs> Bu son. Ama sen buna vaaz edersin Ziya Hoca. Şundan bak.
Ben dinlerim ben abi.
Bir vaazdır bak. Şekavet alametleri. Bir. İlmi olup ameli olmamak. Bir. İlmi olup ameli olmamak. İki. Ameli olup ihlası olmamak. İki. Ameli olup ihlası olmamak. Ya bu bir cuma vaazı. Hem de şeyde, Merkez Camii'nde. Son durakta.
Santral
Santral. Ameli olup ihlası olmamak. Üç.
anlatacağım.
Salihlerin sohbetine varamamak. Salihlerin sohbetine, Evliyaullah'ın sohbetine varamamak, gidememek, katılamamak. Salihlerin sohbetine varamamak. Dört son. Onlara muhalif olan kavimle sohbet etmek. Onlara muhalif olan kavimle sohbet etmek. Arkadaşlık yapmak.
Kavimle.
Sohbet etmek. Sohbet etmek.
Bunu kim söylemiş hocam?
Muhammed İbni Fazıl Hazretleri. Muhammed İbni Fazıl Hazretleri. Şekabet alametleri nedir? İşte onu şey yaparken.
İlmi olup amel olmamak. Amel olup ihlas mı olmamak.
Yavuz Bey çayı koy geliyoruz.
Şeyler dolu. Üçüncüsü.
Salihlerin sohbetine varamamak.
Bundan sonra böyle 3-4 tane güzel şeyler yazdırırsak hocam, eserlerimiz yarım kalmamış olur. Her ne kadar Ziya abi yazmıyorsa da biz veririz ona yani.
Ziya Hoca da
Bacanağa güveniyor. <laughs>
ya o zaman sen başlattın.